Evet, teknik olarak yayında olmam lazım. Şuradan bir bakayım. Sanki hatta yazılımda herhangi bir şeyde engel olmayacağı için bu modda takılmak biraz daha iyi olacaktır gibi düşünüyorum. Ama kamerayı biraz küçülsem daha da tatlışlaşacak. Şimdilik böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar, bir campaign hazırlıyorum. GURPS dört E Infinite Worlds için. Ve bu campaign'de bir takım haritalar kullanmam gerekiyor ve haritaları kendim tasarlamak istedim. Bunun için de daha önceden kullandığım bazı yazılımlar vardı. Onlarla devam edeceğim. Bazı ayarlamalar yaptım daha önceki acemi kullanımım üzerine. Onları göstereceğim neler yaptığımı, sizin de nasıl kurulum yapabileceğinizi. Kabaca. Yani ayrıntılı adım adım gitmeyeceğim bu. Bir eğitim yayınından ziyade e, boş durmamak için yaptığım bir şey. Yani bir, herhangi bir sorunuz olursa yazarsınız, cevap veririm. Ya da Discord <laughs> kanalı var. Türkiye'de hala erişebilen varsa bu e, videonun kaydedildiği tarihte ona gelebilirsiniz. Şimdi e, isteğim şu, eğer ki benimle bu oyunu oynayacak olan arkadaşlar varsa e, izlemesinler. Çünkü hikayeden biraz kabaca bahsedeceğim. Haritayı göreceksiniz. Neler oldu, neler bitiyor, ne yapılacak, nerede ne var gibi. Ya keyfiniz kaçar. Hani bu oyunlar biliyorsunuz kazanmak üzerine kurulu değil. Hikaye yazmak, birlikte keyif almak üzerine kurulu. Canımız sıkılmasın. Hiç şey yapmayın yani. Ee, uğraşmayın. Hop, botumuz da geldi. Şeyi açıyorum. Mevzuyu da açıyorum. Mesajları oradan görebileceğiz umarım. Gördük. Tamam, sıkıntı yok. Ee, ne diyordum? Evet. Harita. Daha önce bir harita yaptım. İlk kullanımımda çok acemiydim. Çok sarhoştum. <laughs> Ee, çok iyi olmadı yani. Sonradan bir de şeyi e, haritanın ana dosyasını kaybettim. Öyle de bir mevzumuz var. O yüzden şu anda çok güzel görünmüyor.
Onu yeniden yapacağım. Bir de bilmiyorum yani bir sürü aset kullandım. İşte şurada bir sürü boşluk var, bir şey var. Haritanın şeklini seviyordum. Ama mesela şöyle yaklaştırınca şu şekillerin gubikliği, yani şu dağ ile şu dağın aynı temada olmaması, ne bileyim ağaçların böyle böyle olması falan gözüme batıyor. Ve sözde bunun Güney Kutbu olması gerekiyordu. Pek de benzemiyor. Şurası da ana mevzunun döndüğü yer. Onu sıfırdan şey yapacağım şu an. Hazırlayacağım. Random gitmeyi düşündüm harita tasarımında. Şöyle bir şekil benimsedim. Bak gene mouse'um kayboluyor ya. Mouse kaybolursa o zaman ben videoyu çekemem. Muhtemelen O B S ile ilgili bir şey var. Onun ayarına bakmam lazım. Kabaca o zaman nasıl kullanıldığını anlatayım. Siz kendiniz çözersiniz. Hani bir sürü tutorial'ı falan var zaten. Ee, bunu Land'den şurada random generate kısmından bu şekilde ayarladım. Çeşitli ayarları yapabiliyorsunuz. Hani kıyı şeridi, mouse bak gene görünmüyor. Kıyı şeridi ne kadar şey olsun, e, kıvrımlı olsun. Su ne kadar içerilere kadar girsin, içeride ne kadar göl olsun. Bilmem ne bilmem ne, hepsini buradan yapabiliyorsunuz. İsterseniz de böyle ters çevirebiliyorsunuz. Farklı farklı şeylerimiz var şurada da. Temalarımız var. Bir sürü tema var yani seçebileceğiniz. Bunlar ücretsiz bu arada. Ben ücretsiz temaları tercih ettim. Yazılım kendisi ücretli ama herhangi bir temaya, bir şeye para vermedim henüz. Vermiş de olabilirim bir iki tanesine. Ee, o da hani elemanların çok şeyini kullandım ayıp olmasın diye. Bir de Dungeon Draft var. O da e, Encounter haritası tasarlamak için oluşturmuş bir yazılım. Hani orada Patreon'dan birkaç kişiye üye oldum. Onların asetlerini kullandım. Burada hiç kullanmadım. Çok da gerek yok yani. Çünkü ana mevzu yer şekilleri ya. Ee, o yüzden pek gerekmiyor. Peki ne var? Ha bir de şey var. Ee, şurada çeşitli asetler gruplara ayırdım. Gö- göstereceğim nasıl ayırdım. Şunlar default asetler. Ee, programın kendisiyle birlikte gelenler. Dangerous olmasının sebebi şey, eğer bu klasmanda başka bir aset yoksa program çöküyor. Hani bunu kapatmamak gerekiyor. Ee, işte mesela bayrak kullanmayacağım burada. Kutu kullanmayacağım. Gerek yok. Gereksiz yere şeyi kaplamasın. Ee, bilgisayarın işlem gücünden çekmesin diye. Ee, çeşitli partlarımız var buralarda, böyle hani işte şuradan şuraya gitme bilmem neyi, belki bunu kullanırım. Çeşitli e, şimdi birazdan donacak. Bekleyelim. Bir de hata mesajı alacağız ama sıkıntı değil çünkü zaten bile isteye kapattım o şeyi.
Ne yazıyor? Biraz bekleyelim. Şurada asetlerimiz çıkacak. Burada zibilyon tane aset var. Bu asetleri kullanaraktan bunları alıp böyle haritanıza koyabiliyorsunuz. Yani mevzu bu. Harita çiziyorsunuz. Bir sürü de bitmiş şey görebilirsiniz. Bazılarının rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bazıları işte rengi o zaten. Öyle. Tabii de şey, e, haritanızın daha şeyin asetlerin daha da küçük kalabilmesi için şey yapmanız gerekiyor. Haritanın çözünürlüğünü baştan büyük yapmanız gerekiyor. O zaman daha da küçülebiliyor ama ben zaten bunları kullanmayacağım için çok da şeye kasmıyorum şu an, e, harita büyüklüğüne. Bir de hani niye benim şey kayboluyor böyle ya? Mouse kayboluyor. Neyse. Hop dondu. Bir dakika tekrardan. Burada haritalarımız var. Ha, şey, e, ağaçlarımız var. Ağaç gruplarımız var. Bunlar şey değil bu arada. Yani mesela ağaç böyle görünüyor ama sen bunu koyduğunda bakın farklı farklı ağaç gruplarından çekiyor bunu. Tek bir ağaç kullanmıyorsun yani. Bunun density'lerini bilmem nelerini falan ayarlayabiliyorsun. Bu ayarların nasıl çalıştığına ka- dair bin tane şey var ve çok da karmaşık değiller. Ee, işte haritaların, haritada dağları, tepeleri öyle çekebiliyorsunuz işte. Şöyle dağ sıraları ya da ne bileyim işte şöyle şöyle. Burada dağlıkmış meğersem işte şöyle minik tepeler koyuyorsunuz falan. Renkler ayrı boyayabiliyorsunuz. Ee, onu da göstereceğim. Mesela Land'de şuradan filtre edebiliyorsunuz. Sadece işte şurayı boya, sadece burayı boya falan gibi filtreleriniz var. Çeşitli brushlarınız var. Bunun çoğunluğu kırmızı olanları falan hep ücretsiz edindim sağdan soldan. Ee, düp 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 semboller diyorduk. Ha, dağlar silme şeyi. Tek tek silebiliyorsunuz. Tek tek her bir sembolü etrafta oynatabiliyorsunuz. Region'lar oluşturabiliyorsunuz. Bunun için şeyler var. Çeşitli bölge oluşturma şeyleri var. İşte label, isim, random isim de üretebiliyorsunuz. Ee, onun için çeşitli araçlar var. İşte kutular var, bir şeyler var. Benim niye tüm kutularım görünmüyor? Ha, kutuları kapattım çünkü açmadım, kullanmayacağım diye, değil mi? Çerçeveler var. Ee, kutular kapalı mesela. İsterseniz işte overlay, çerçeveler, bir şeyler böyle. Niye benim Şöyle çerçeve seçebiliyorsunuz yani. Şey yapacağım. Yayını kapattığımda sıkıntı olmayacak. Şimdi bunları nasıl gruplandırdığımı göstermek istiyorum. Bir de şey, deniz ayarları yapabiliyorsunuz buradan. Çeşitli gölleri ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ne bileyim, e, roughness ayarlayabiliyorsunuz. Böyle işte şey, yıldızlar rengini mengini ayarlayabiliyorsunuz. Temalarında ne kadar farklı olabileceğini göstermek adına mesela şöyle bir Terra temasına geçelim. Ee, bununla birlikte pek çok şeyin rengi de değişiyor. Paper var. Mesela atıyorum Greyhawk böyle bir temaymış. Black and White. Düşüncem şu zaten. Haritayı bitirdikten sonra bir de Black and White'tan e, kaydını alacağım. Black and White Fog of War özelliği olacak. E, oyuncular başta bu halini görecek. Keşfettikçe haritanın gerçek rengi, gerçek dağlar. Çünkü bazı sürprizler hazırladım onlara. E, onlar görünebilir hale gelecek. Neyse, mevzu bu yani. Şunu kaydetmeden kapatayım. E, sıkıntı olmasın. Şeyde ise e, dosya olarak bu arada default lokasyonunu değiştirebiliyorsunuz, varsayılan lokasyonunu, ama e, önermiyorum. O olduğunda çünkü bazen şey yapabiliyor. Yazılım çökebiliyor, tanıyamayabiliyor falan. E, ama yapmak isterseniz ayarlar kısmından e, okey görünüyor. K niye bu kadar açık görünüyor? Açık görünmüyor olması lazım. Ee, neyse. Loka şeyden ayarlayabiliyorsunuz. Ee, tema mema muhabbetini oradan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, onun dışında burada şeylerimiz var. Default assetlerin bulunduğu yer var. Şimdi assetler zaten şey bariz belli. Kullanacağınız araçlar. Benim önerim, şimdi her bir dosyayı indirdiğinizde bakın şöyle saçma sapan bir formatta gelecek. Mesela şöyle tıklıyorsun. Water diyor, bilmem ne diyor. Bunların her birini ayrı ayrı klasör olarak atarsanız kullanamazsınız. Seçemezsiniz. Neyi açacağınızı bilemezsiniz. İşinize yaramayanları da açmış olursunuz. Performans düşer. Gördüğünüz hani şeye tıkladığımda ne kadar beklediğimi. Ki hani ücretli bir şey aldığınızda bazı paketlerde bin, iki bin, işte on bin, yüz bin bilmem ne asetler oluyor. Bende o kadar aset yok. Ee, gruplandırmanızı öneririm. Farklı gruplar var. Her şeyi aynı şekilde yapamıyorsunuz. Bunun için satın aldıktan sonra e, Humble Bundle'da gelen Example Asset klasörünü bir yerde hazır tutmanızı öneririm. Burada neyi nasıl yapacağınız, neyin içinde ne olacağına dair, nasıl sınıflandırılacağına dair çeşitli şeyler var, e, yapılar var. Ayrıca bazı durumlarda şu nokta wonderdraft şeyine de girip buradan da bazı ayarlamalar yapmanız gerekiyor. Mesela bazıları normal. Normal olduğu zaman şunun gibi kendi rengi neyse o renkte oluyor. Ama mesela bazılarını şey yapabiliyorsunuz. Custom color diyorsunuz. Ee, şuradan gene açıyorum. Custom color dediğinizde e, üç ayrı renk içerisinden şunun kırmızı, yeşil ve mavisini e, istediğiniz bir aralığa çekebiliyorsunuz ki haritanıza uyumlu olsun. Temalarsa bunların hazır halde gelmesini sağlıyor. Tek tek uğraşmayabiliyorsunuz. Şimdi assetler böyle dedik. Ağaçlar içerisinde yapıyı gösteriyorum. Spirit'e geçiyorsun. Semboller tek tek koyduğunuz semboller. Bu ağaç gruplarını ben böyle yapmışım e, bir sebepten dolayı. E, ağaçlar ise ağaca tıkladığınızda kullanacağınız ağaçlar. E, böyle böyle şeyler var. Ve bunun mevzusu şu. Mesela Color'a geldim ya. Şuradaki bir ağacı seçtim. Şu görünecek muhtemelen. İlki görünecektir tahminimce. Bu klasör içerisindeki tüm ağaçları tek tek dolaşıyor. Yani görmüştünüz şeydi. Mesela şöyle tekrar göstereyim. Sembol ağaç üzerinden gidelim gene. Diğerlerinde ağaç ve şeyde dağda aynı muhabbet var. Ee, mesela şu ağaç. Büyütelim. Bak tıkladım. Aynısı geliyor. Çünkü bir tane var bundan. Boyutu değişiyor sadece. Ama gidip de mesela şu da mı bir tane? Bakın farklı farklı. İki tane, üç tane var dosya içerisinde. Ya da mesela kaktüs. Farklı farklı kaktüsler gösteriyor bana. Bunların hepsi aynı dosya içerisinde olduğu için öyle olabiliyor. Ve işte bazıları için de dediğim gibi şu dosyaya gelip e, tek tek sample color ya da bilmem ne color falan dememiz gerekiyor. Nerede ne diyeceğimiz o daha önce gösterdiğim e, şey dosyasında, example dosyasında açıklanıyor. Şurada alt tarafta. Normal olduğu gibi sample color'da oldu, olduysa eğer yer rengine benzer şekilde, yeri ne renge boyadıysan ona benzer bir şeyde. Custom colors dediğinde de R G B channel üzerinden renklerini ayarlayabiliyorsun. O da şu. Bu arada burada yaptığınız e, semboller üzerinde yaptığınız şey e, şu ağaç ve e, dağ ayarı üzerindeki custom color seçtiğiniz şey üzerine de etkiliyor. Renkler de burada. Buradan o renkleri istediğiniz gibi şuradan seçip şeyle ayarlayabiliyorsunuz.
Köprü kullanmayacağız. Neyse. Bayraklar mesela bunlar normal dosya. Kendi klasörlerine koyduğunuzda avantajı şu oluyor. Bir arada duruyorlar. Aynı yapıdaki şeyler. Ben bu şekilde gruplandım. Çerçeveler mesela. Ee, isimlerine göre aynı gruptakiler ardışık şekilde sıralanıyor. Bu yüzden mesela aynı temada ön-, önceki haritamda göstermişim ya, farklı farklı dağ temaları kullanmışım farkına varmadan. Böyle yapsaydım öyle olmazdı. Çünkü aynı temadakiler zaten yan yana durduğu için. Bunlar da path. İşte o yolda çizgi çizme şeyi şu an göstermeyeceğim. Ee, deniz üzerine de ikiye ayırdım denizi. Yani deniz kullanmayacaksam hiç açmayacağım bu klasörü ama denizle ilgili önemli bir şey olduğunda bunu da kullanacağımız için ayrı bir aset olarak yükleme şeyini açtım. Yükleme şeyinden kastım da şu. Şuradan asetlere geldiğinde denizi seçmen gerekiyor oradaki dosyaların yüklenmesi için. Ne var denizde peki? İki dosya. Spirits kısmına eklenenler şu semboller içinde çıkanlar oluyor. Ne eklemişiz mesela? Geliyoruz. Silver Crown deniz işte. Mesela bu R G B üç renkli ayarlayabiliyorsun. Hazır renkli olanı var. İşte monster, canavarlar, deniz canavarları şeyler. Normalde kendi de deniz canavarları var bu arada. Yani şurada ayrı ayrı deniz canavarları, işte gemiler, bilmem neler var. Şey değil yani olay. Sadece onunla kısıtlı kaldığınız değil. İsterseniz satın da alırsınız. Textures'ta da deniz yüzeyleri var. Temalarla doğrudan bağlantılı bunlar. Ama mesela kullanmak istemezseniz şeyi, e, temaları, bilgisayar dondu. Bilgisayar niye dondu? Yavrum. Evet. Temaları kullanmak istemezseniz buradan da değiştirebiliyorsunuz. Mesela Feudal olsun. Yok sevmedim, Black and White olsun. Sadece denizi değiştiriyor bakın bu. Our Sea olsun. Şu olsun. Bu olsun. Yok. Ee, neydi? Underdark olsun. Vesaire vesaire. Buradan başka bir takım ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Mesela dur. Hepsini geri çekelim. C T R L Z tabii ki. Mesela şuradan denizle karanın nasıl bağlanacağı birbirine. Buradan onu seçebiliyorsunuz. Böyle böyle çeşitli yapılar var. Yani ee, bunların herhalde şeyleri yok. Ne onun adı? Ee, üçüncü parti yazılımları yok. Hazır geliyorlar. Neyse o mevzu onunla ilgili yani o texture'lar. Haliyle kendi istediğiniz texture'ı da buraya P N G dosyası olarak koyabilirsiniz. Herhangi başka yazılımdan alabilirsiniz yani varsa elinizde öyle bir şey. Sprite'ler de e, efektler mesela buraya yanma efektler işte. Şey yapabiliyorsunuz bu arada. Teknik olarak Inkarnate'den farkı şu: Inkarnate'de tek bir yerden hem Encounter haritası hem e, Kahveye bakıyorum bu arada da. Ee, şehir e, ya da yerleşim yeri haritası hem de dünya haritası yapabiliyorsunuz. Burada Wonderdraft'la sadece dünya haritası ve isterseniz yerleşim yeri haritası yapabiliyorsunuz. Onunla ilgili assetler olması gerekiyor. Mesela bunu yangın mangın varsa falan kullanmak için tutuyorum. Kırmızı olmasına bakmayın. Bunların renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Şey içerisinde, yazılım içerisinde kolayca. İşte çeşitli böyle efektler varmış. Ağaçlar varmış mesela burada, ağaç efektleri. Bunu ağaçlar içerisine koymamın sebebi şu. Gördüğünüz üzere ağaçlarda böyle tutup çektiğinde farklı farklı bu klasör içerisindekilerin her birini dönüşümlü olaraktan koyuyor. Onun avantajından faydalanmak için. Fontları buraya koyuyorsunuz. Yazı fontlarını. Ee, işte şehrin adını adını yazmak için. Hava olayları mesela. Ee, önemli bir mevzu. Yani bulutlar, bulut eklemek isterseniz şey görünsün, tatlış tatlış görünsün diye. Kara yüzeyleri. Mesela bu da gene şey. Texture'lar, kara texture'ları. Water kısmında da hani yeraltı, çünkü Underdark yapacaksam water kısmındaki şeyi şunu lav olaraktan deniz gibi kullanması gerekiyor falan filan. Kutular. Bu kutuları kullanıp işte bu kutuların içine bir şey yazabiliyorsunuz. Ya da şunu çerçeve yapıp şunu arka plan kutusu yapabiliyorsunuz. Hani böyle özellikler var. İçine şey legend yapabilirsiniz mesela. Pusulalar. Baya güzel pusulalar vardı bu arada. Gül şeklinde falan mesela. Hani isterseniz şunu pusula olarak haritanın bir yerine koyabilirsiniz. Benim önceki haritada yaptığım gibi. Ee, semboller. Bin tane var yani. Ee, mesela Point of Interest şeyinin shield'ları. Bunları kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Üstüne başka logolar ekleyebiliyorsunuz. Birleştirebiliyorsunuz yani. İşte bak böyle hazır semboller var. İşte ne bileyim uzayla ilgili ee, çeşitli yapılar var. Ev settlement'lar var. Bunları kullanarak üst üste koyabiliyorsunuz. Sorun olmuyor kullandığınızda. Güzel yerleşim şekilleri yapabiliyorsunuz. Bir de yerleşim bölgesi oluşturdum mesela. Bu patlar geç. Ee, mesela böyle renkli renkli bunları kullanabiliyorsunuz. Yol yapıyorsunuz arasına, bilmem ne yapıyorsunuz. Ee, bu two minutes için para vermiş olabilirim. Şeyde e, Kickstarter değil.
Patreon üzerinden abone olduğum için bunlara erişimim olabilir. Onu söyleyeyim. Ee, böyle mesela şu binayı kullanabilirsin. İşte başka bir şeyler koyarsın sağına soluna. İşte bir de yer şekilleri var. Yer şekilleri de işte dağdır, bilmem nedir. Dağlar da gene şeyle aynı mantıkta çalışıyor. Ee, ne onun adı? Ağaçlarla aynı mantıkta çalışıyor. Bu şeyi seçtiğimde şu görünüyor başta, koyduğum her seferinde bunlardan birisini yerleştiriyor. Renkleri de tabii ki şeye göre ayarlanabiliyor. Zemine bilmem neye göre ayarlanabiliyor. Şimdi burada bunu yaptım. Ee, brushlar var. Bunları buraya koyuyorsunuz. Ve ona göre seçtiğiniz rengi zemini boyarken ona göre boyamasını yapıyor. Maps zaten yaptığınız haritalar. Names kısmı da bunlar işte rastgele isim üretmek için kullanılan şeyler. Bakalım dosya olarak ne görünüyormuş. İşte bu isimleri rastgele olaraktan birleştiriyor, ediyor, bir ediyor. Yer şekil şey yerleşim yerlerine isim vermek için uğraşmıyorsunuz yani, o güzel. Bu çalışmıyor. Niye bilmiyorum. Bakmadım dosyaya. Temalarda işte o dediğim temalar. Bazen dosyanın adını değiştirdiğinizde bu temaya gelip buradan mesela Ground Texture Worn, bu hazır şey kullanıyor ama bazılarında ee, bilmiyorum mesela hangisi olabilir ki? Smalley'e bakalım, belki bunda vardır. Bu da Worn'u kullanmış. Renkler falan da, renk paletleri de var. Hazır paletler. Symbol of War. Bu olacak mı? Oh lan. İstesem cart diye şey olur, sıkıntı çıkar ya. Magical Forest. Neyse yani dosyanın adını değiştirdiğinizde şurada da ismini değiştirmeniz gerekiyor. Hangi dosyayı kastediyorum? Tabii ki texture dosyalarını kastediyorum. Hani şey gelmiştik ya. Şurada mesela deniz, deniz için texture. Şuradaki ismi değiştirdiğinizde o dosyadaki ismi de değiştirmeniz gerekiyor. Yeni buradaki ismi değiştirdiğinizde ama program açıp yeniden kapatıp yeniden açmanız gerekebiliyor. Onu da belirteyim. Ee, öyle de bir handikapçığımız var. Ups. Şöyle enteresan enteresan şeyler de var yani, böyle yer şekilleri hani kırıklı çıkıklı kullanmak isterseniz bunların da yerine göre kendi avantajları var. Yazılım güzel. Tabii ki kaydetmiyoruz. Ee, Mouse muhabbeti olmasaydı yayın içerisinde sizinle birlikte şey yapmak istiyordum. Ee, adım adım göstererekten hani şurada şundan dolayı böyle yaptım, burada bundan dolayı böyle yaptım diye anlatmak istiyordum. Ha, çıktı olarak da pek çok formatta çıktı alabiliyorsunuz ama yani direkt P N G olarak alıp e, ya da web olarak alıp Foundry'de e, import etti, hatta Foundry'de import ettiğinde web'e dönüştürüyor zaten. E, o şekilde kullandığınızda verimli oluyor diyeyim. Yayını kapatayım. Çok anlamsız bir yayın oldu. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa yazın. Duruma göre cevap veririm. Mouse'u göremediğim için kullanırken bir sebepten dolayı kapanıyor bende. Bilmiyorum yayında da öyle mi oluyor. Ee, iş yapamaz hale geliyorum. Ve sen